Modeli yerleştirdiğimizde mutlaka kumaşa düz boy ipliğine uygun olarak yerleştirmek zorundayız. Yoksa paçalarda dönmeler, pot dikişler vesaire olabilir. Bunu nasıl yapacağız? Bu düz boy ipliği çizgisini görüyorsunuz. Bütün kalıplarda var. Bunu sıfıra getirerek kumaş kenarına kadar ölçtüğümüzde mesela şu anda ölçümüz bizim 21,5. Burası 21,5 ise bu paçadaki düz boy ipliğinin uzunluğu da, yani uzaklığı da 21,5 olmak zorunda. O nedenle onu da öyle ayarlayıp 21,5'u buluyorum. Bu şekilde. Buraya da taşımı koyuyorum ve düz boy ipliğine paralel olarak kumaşa yerleştirmiş oluyorum kalıbımı. Ben modeli ilk çıkardığım prototipten kesiyorum. Bu nedenle paylandıracağım. Ancak sizdeki kalıplarda pay vermeden çalışacaksınız. Kalıbı aldığınızda iki çizgi göreceksiniz böyle ön pantolonda. İki çizgi. Şurası cep çizgisi. Eğer cepli çalışmak istiyorsanız bunu bu şekilde katlayarak kesmeniz lazım. Eğer cepsiz çalışacaksanız bunu bu şekilde açarak kesmeniz lazım. Bu da bir detay. Kalıplarda iki tane cep göreceksiniz. Bu iki farklı cep değil arkadaşlar. Şuradaki cebi isterseniz kendi kumaşından tamamen şu ölçüsüyle çalışırsınız. İki tarafı da kendi kumaşından olur. Kendi kumaşı yetmiyor veya ben ziyan etmek istemiyorum derseniz bu şekilde yuvarlak cep olarak şu kısmını astar olarak, bu kısmını da pantolon çalıştığınız kumaştan çalışarak cep yapabilirsiniz. Bunun mantığı nedir? Bunun mantığı yani kolaylık sağlıyor. Şöyle koyayım. Tamamen kestiğinizde şuradan çıt atıp ortadan ikiye katladığınızda cep hazır olmuş oluyor. Bunu da direkt buraya getirip dikiyoruz ve hop döndürüyoruz. Cep içeri kendiliğinden, yani ekstra bir de şuradan dikiş yapmanıza gerek kalmıyor. Pratik bir yöntem. Kullanmak isteyebilirsiniz, istemeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Diğer cep de bu. Yani ikisinden birisini tercih etmeniz için ikisini de koydum. Ben dediğim gibi kendi prototipimden çalışıyorum. Yani kalıp serisi sonrası kendim için bir tane çıkarmadım. Elimdekinden çalışıyorum. Bu elimdekini kestiğim için ben pay veriyorum. Siz pay vermeyeceksiniz. Elinizdeki tüm kalıpları pay verdim ben zaten. Payı içindedir.
Şu kısmı görüyorsunuz. Bu kısım bu patın içeri döneceği kısım. Yalancı pat yapıyoruz önde. Şu kısımdan dönmesi için çıt almayı unutmayın. Bu çıt önemli. Bu şekilde cep çıtlarını da alın. Cebin nereye geleceği konusunda sonra kafa karışıklığı yaşamazsınız. Şuradaki çıtı da alalım. Ben bu katlanır cebi çalışacağım bu pantolon modeli için. Şimdi nasıl kesildiğini görelim. Modelin kemerini keserken eğer ribana kullanmıyorsanız, eğer pantolonun kendi kumaşından kesecekseniz sizdeki normal kemer kalıbını kullanabilirsiniz. Eğer ki ribana kullanıyorsanız kemer kalıbının üzerinde bir çizgi halde ribana çizgisi verdim. O alandan katlayıp kat yerine onu getirip o şekilde kesmeniz lazım. Bu bilgi aklınızda bulunsun. Tüm parçaları kestik. Kesim işlemi uzun sürmüyor. Yani 10-15 dakika içinde hepsini kesebilirsiniz. Birkaç parça var zaten. Şimdi dikime geçelim. Modelin hazırlık aşaması en önemli aşaması bence. Ribana veya bel kemeri kestiğiniz yerin öndeki lastik geçmeyecek olan kısmına tele yapıştıracağız. Ve biz bu cepleri ikiye katlayacağız. Yüzü içeride kalacak arkadaşlar. İkiye katlayacağız. Bu şekilde ikiye katlıyoruz. Bir sağ bir sol cep. Ve ceplerin şu verev kestiğimiz kısımlarına ipli şerit tele yapıştıracağız ki esnemesin, marul marul olmasın diye. Şimdi o işlemleri yapalım. Bu kısmına şerit tele yapıştırıyorum.
Aynı şeyi diğer cep için de yapıyoruz. Unutmayın, kumaşın yüzü içeride kalacak şekilde ütülüyorsunuz. Çıtları baz alalım. İkiye katladıktan sonra ütüleyelim. Au. Şu kısmı şimdi tekrar tel alacağız. Bu şekilde ceplerimizi hazırlıyoruz. Aynı şeyi ön pantolondaki yine cep eklenecek yerleri de tele yapıştıracağız. Oraya da yapacağız aynı şeyi. Bu kısmı da önce açtık, telaladık, yapıştırdık güzelce. Sonra ikiye katladık ve hazırladık. Şimdi normal kemerimizi önce bulalım. Yine aynı şekilde bunun gibi ikiye katlayıp ütüleyeceğiz. Birçok arkadaş ütüyü açmaya üşeniyor. Dikim yaparken veya gereksiz buluyor. Hepsini dikim en son toptan bir ütülerim diye düşünüyor. Tasarruf olarak mantıklı olsa da çıkan işçilik bakımından arada çok fark oluyor. Yani bunu ancak herhalde yaparak anlayabilirsiniz. O nedenle en azından şu masraftan kaçmıyoruz. İşin iyi çıkması için elimizden geleni yapıyoruz. Yani madem bir şey yapıyoruz, iyi yapalım değil mi? <laughs> Yine bu şekilde baskı yastığı yaparsanız, kullana kullana eskidi benimkisi ama baskı yastığı yaparsanız gerçekten şöyle göstereyim size. Böyle jilet gibi bir ütü elde edersiniz. Soğuduktan sonra daha güzel görünecektir. Aynı şekilde diğer tarafı da ütüleyelim. Dikkat ederseniz ben kemeri ütülerken her tarafına payı eşit olarak dağıtıp öyle ütülüyorum. Yani bir yerden başlayıp çeke çeke ütüleme yapmıyorum. Kumaş kendini kaybetmesin, marullanma olmasın diye bu şekilde yapmayı tercih ediyorum ben.
Birçok modelin dikimine vakit bulamıyorum. Yani dikiyorum, sıkıntı yok ama böyle çekim yapmak gerçekten zor bir iş. Bu ekstra bir iş yani. O yüzden belki biraz motivasyon ihtiyacım vardır. Kim bilir. <laughs> Şimdi şöyle yapalım. Bunu da hazırladık gördüğünüz gibi. Bu kısma üstten bir süs dikişi çekeceğiz. Yani 5 milimlik, 4 milimlik süs dikişi. Süs dikişi derken aslında bu lastiğin üst kısımdan şöyle döne döne çirkin bir görüntü oluşturmasını engelliyor bu bizim süs dikişi dediğimiz şey. Öncelikle onu yapacağız. Sonra içine lastik geçireceğiz. Devam edelim. Şimdi ön pantolonda da dediğim gibi bu cep yerlerini teraladık. Niye teraladık? Çünkü böyle böyle kırış kırış marul marul olmasını istemeyiz. Kullandıkça açıldığı için sürekli cebe belki cüzdan, telefon gibi şişkin şeyler koyacağınız zaman buralar açıla açıla zamanla şöyle bombeli bir şekil alır. Bu bizim hoşumuza giden bir görüntü değil. O nedenle tersinden kumaşın şeritleri kullanıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Yüzü yüzüne bakacak şekilde kumaşı yerleştirip yalancı pat yapacağımız için onu da belirteyim. Şuradan başlıyoruz. Hop hop. 1 santimden dikiyoruz ve geliyoruz. Dediğim gibi 1 santimden görüyorsunuz böyle ve böyle diktim. Ve şuradaki çıtın olduğu kısımdan yalancı patı yapacağımız yerden yaklaşık bir 3-4 santimlik bir dikiş yaptım. Bunu neden yaptık görelim. Bakın burası kaymıyor. Tam olması gereken yerde. Bunu daha sonradan yapmaya kalkıştığımızda burada kaymalar çok gördüğümüz bir şey. O yüzden bunu en baştan çıttan tutturmak çok daha mantıklı. Şimdi yalancı patın üzerine şöyle bir süs dikişe geçelim ve devam edelim. Aa, pardon, önce overlock, sonra süs dikiş. Bu pattaki çizgiyi nasıl ayarlayacağım, neye göre ayarlayacağım diye düşünüyorsanız eğer, bu kalıptaki şu alan size yardımcı olabilir. Nasıl? Bunu diktikten sonra, katladıktan sonra kat hattına bunu koyarak yine aynı şekilde tam kattan gelecek. Bu çizgiye paralel olarak devam edecek. Buraya bir işaret alacaksınız sabunla ve çizdiğiniz yerden dikeceksiniz. Arkadaşlar bu cepleri dikmeden önce biz şu alt kısımlarını kapatmalıyız. Temiz olsun derseniz önce yüzünden sonra tersinden dikip İngiliz dikişiyle kapatabilirsiniz. Ancak ben overlockla yapacağım. Kalınlık oluşturmasını istemiyorum çünkü. Şuradan şimdi 1 santimden dikip overlock çekip devam edeceğiz. Şimdi sıra cepleri dikmeye geldi. Bu kısmı görüyorsunuz yaptıktan sonra.
Gayet çiçek. Oldukça bebek. Bakalım arkasına. Arkası da gayet iyi. Görünmüyor gerçi. Kusura bakmayın, akşam çekiyorum. Şimdi cepleri yerleştirelim. Ile çekeceğim. Bu ana pantolonumuzun önü. Bu da cep. Cebi şimdi nasıl yerleştireceğiz biz bu olayı yaparken derseniz, şuradaki telalı parça, telalıyı göreceksiniz. Yani cebin tersi size bakacak. Kumaşın yüzü size bakacak. Şekilde şöyle görüyorsunuz, iki telalı bir araya geliyor. <laughs> Ve buradan, ay düzeltemedim tek elle, 1 santimden dikiş çekelim. Ve devam edelim. Siz dikim yaparken en önemli hatalardan bir tanesi, yapılan en çok hatalardan bir tanesi, normal böyle buradan koyduğunuz diyelim, böyle gelişine göre dikiyorsunuz veya iğneleyip hani o şekilde dikiyorsunuz. Halbuki baştan tutturdunuz makineye, işin sonundan tuttunuz ve aradaki o gerginliği siz ayarlıyorsunuz. Bu şekilde dikerseniz eğer, burada herhangi bir potluk, yığılma vesaire veya bir taraf kısa bir taraf uzun gelme olayı olmaz. Rahatlıkla bu parça alttakini yer çünkü aynı boyuttalar. Şimdi bir santimden diktim. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız? Bu cebi açıyoruz. İki parçayı da. Bu ana pantolon, bu da cep. Buradaki payı cebe yatırarak şuradan 1 milimden baskı dikişi yapıyoruz. Bu ne işe yarıyor? Bunu döndürdüğümüzde cebin böyle dışarıdan port port çıkmasını önlüyor, engelliyor. Şimdi yapalım. Şimdi sevgili arkadaşım, gördüğün gibi diktim. Bu parçada 1 milimden dikiş var, görüyorsun. Şimdi cebi olması gereken şekilde katlayıp üstten ve yandan tutturacağız. Yapalım. Şimdi gördüğün üzere üstten ve yandan tutturdum. Sadece tutturma dikişi yaptım. Ve şimdi bu arkadaşa, benim kumaşım biraz yani taşlanmış tensel olduğu için biraz böyle ütüde izmiz alabilen bir kumaş. O nedenle üzerine bir bez koyup güzelce bir ütüleyeceğim. Sonra diğer cebi de aynı şekilde çalışacağız. Şimdi bu ön pantolonu diktik. Ah, keşke lacivert renkle dikmeseymişim. Hiç belli olmadı yani dikim. Ben bir de şuradan ekstra dikim yaptım. Şu kısmı. Çünkü hani el sokup çıkarırken en çok bu kısımda böyle bir potlanma olur. Onu istemediğim için oradan ekstra böyle bir üstten dikiş yaptım. Şu anda sağ ve sol cebi yerleştirdik. Şimdi sıra arka pantolonda. Arka pantolonun ağını dikiyoruz, overlockluyoruz. Üzerine 1 milimden baskı dikişi yapıyoruz ve geliyoruz. Şimdi arka ağı yerleştirdim ucuna. Yani başından tutturdum. Şimdi ucu da burası. Buradan da tutacağım ve gördüğünüz gibi iğnelemeden şöyle 1 santimden bir dikiş alacağım. Overlock çekeceğiz ve baskı dikişini beraber yapalım. Baskı dikişini beraber yapalım dedik. Şimdi gördüğünüz gibi overlock'unu çektim.
1 santimden dikişini yaptım. Şöyle ters, şöyle yüz overlock gösterelim. Şimdi katını açıyorum. Kumaşı açtım. Ve böyle bu tarafa doğru yatırdım. Şimdi gerdirerek makinenin ayağının altına koydum. Bir ileri geri yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Bundan sonraki aşamada bu kısımda çok toparlanma yapan arkadaşlar var. Bunun olmaması için sürekli ayak ve göz koordinasyonu lazım. Nasıl yapacağız? Şöyle kumaşımızı fazla görünmesin. Şöyle açarak çalışıyoruz. Gerdirerek çalışıyoruz. Ben bir milimi dikerken her zaman ayağın şu köşesine, yani içindeki kenara hizalarım. Şuradaki dikişi ve ona göre dikerim. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Gerekli yerlerde ayak kaldırmamız gerekebilir. Marullanması, yani marullanma yaptığını hissettiğimizde daha doğrusu. Şöyle toparlayalım bir. A yerine geldikçe bu iş birazcık daha zorlaşıyor. Ama zorlaşması demek imkansız demek değil. Şöyle güzelce açıyorsunuz. Elinizden geldiği kadar. Ellerinizi böyle hani ne derler? Gergef gibi kullanıyorsunuz ellerinizi. Şimdi mesela şurada açtım. Neden? Çünkü hafif şurada bir toparlanmaya neden oldu. Ayağı kaldırdım. Oradaki toparlanmayı aldım. Şimdi devam edeceğim dikişe. Hop ve bitti. Sonucu göstermemişim. Görüyorsunuz. Herhangi bir marullanma vesaire yok. Zaten ütü sonrası azıcık bile marullanma olsa bu tamamen ortadan kalkıyor. Şimdi ütüleyelim. Şimdi arkadaşlar arka ve ön pantolonu birleştirme zamanımız geldi. Ben bu birleştirmeyi önce A'dan yapacağım. Yani iç bacakları birleştireceğim. Bunu yapma nedenim iç bacakları üzerine bir spor dikiş yapmak istiyorum. Önce yanları birleştirirsek bu imkansızlaşıyor. O yüzden önce A dikişini yapacağım. A dikişini yaparken bu dikiş izlerini şöyle yakından bakalım. Şu dikişin katıyla şu dikişin katı birbirine denk gelecek şekilde üst üste yerleştireceğiz. En baştan denk gelmesine gerek yok, yani sıfırdan. Dikeceğiniz alandan denk gelmeli. Yani 1 santim gerisinden şöyle denk düşürdüğünüzde Tabii tek elle yapamadım ama şimdi yapacağım ben onu. Buradan iğneleyip veya tutup önce bacağın iç kısmının en başından paçadan tutup buraya kadar dikiyorsunuz. Sonra buradan tutup diğer paçanın bitimine kadar dikiyorsunuz. Şimdi bakalım, diktik dediğimiz gibi. Şöyle göstereyim size. A dikişi biraz tabii ki böyle dümdüz olmuyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu çevirelim. Anlatmak istediğimiz bu. Bu çizgi birbirinin devamı olmak durumunda. Şimdi önce bir overlock çekelim. Sonra süs dikişini yapacağız birlikte. Şimdi süs dikişini yaparken baştan tutturdum. Yine böyle aça aça dikeceğiz. Önce bir milimden sonra bir ayak genişliği kadar diğer tarafından çift dikiş yapacağız. Diktim şu anda. Birlikte bakalım. Bu arada ben altı da overlock çektim. Şöyle göstereyim. Altı overlock çektiğimde nasıl göstersem şöyle göstereyim. Şunun ışığında. Şuradaki payın ucunu alıyorum. Neden alıyorum? Çünkü burada kalınlık oluşturmasını istemiyorum. Şimdi dediğim gibi önce bir milimden sonra bir ayak genişliği kadar her yerinden A kısmını diktim. Şu A kısmını da dahil olmak üzere. Ay, bir gösteremedim. Hepsini diktik. Şimdi güzel bir ütüleyeceğiz. Bu A kısmı verev kesildiği için siz diktikten sonra biraz marullanabilir, çekebilir. Şöyle elinizde şöyle bir düzeltip bıraktığınızda o marullanma gidecektir. Arkadaşlar bu pantolon ütüsünü de yaptık. Ben o sırada altını da kırdım. Yani en alt kısmını kıracağımız yerden, paçasını daha doğrusu. Kırım için işaret aldım. 6 santimden 3 santim paylıydı. 3 de geriden 6'dan işaret aldım ve kırdım. Sadece ütü hizası yaptım. Şimdi dikerken bu benim için daha sonrasında kolaylık sağlayacak. Şimdi iki yanı, ön ve arkanın iki yanı birleştiriyoruz. Şimdi modelin güzelce yan dikişlerini yaptık. Şöyle açık göstereyim. Burası artık tersi. Burası yüzü. Şimdi yanını diktik. Çık burada. Ben şimdi bu yanları dışarıdan önden arkaya doğru yatırarak yine bir milimden baskı dikişi yapacağım. Nereye kadar? Cebin bittiği noktaya kadar. Onu da yapalım ve dönelim. Şimdi bu kemeri yaparken ben kaptırıp dikmişim kendimi ama ne demiştik? Katladıktan sonraki aşamada şuradan içeriye ben 5 milimden diktim. Yarım santimden. Şerit boyunca dikiyorsunuz. Sonra lastik kestiğinizde lastik uzunluğu veremiyorum. Çünkü her lastiğin esnekliği farklı ama yani şöyle diyebiliriz. Mesela bu Kemeri 4'e bölüyorsanız 4'te 3'ü uzunluğunda bir lastik kesebilirsiniz. Eğer lastiğiniz normal esneklikteyse, çok esnekse daha kısa kesmeniz lazım. Mesela benim bu kullandığım lastik, şöyle göstereyim. Çok esnek bir lastik. O yüzden ben bunu neredeyse yarısından birazcık fazla olarak kestim şu kuşağın. Bunu şimdi şu 5 milimden dikimi yaptıktan sonra baştan ve sondan şuradan göstereyim. Tutturuyoruz ve şimdi makineye yarım ayak takacağım. Yarım ayakla beraber şöyle ayarlıyorum. Şuradan hissediyorsunuz zaten lastiğin genişliğini. Şunun dibinden yarım ayakla beraber tüm şerit boyunca dikeceğiz. Şimdi ben bu modeli diktim. Dediğim gibi şuradan yarım ayakla tam lastiğin dibinden diktim ve gerdim. Daha sonra ütü bastığımda şöyle hoş çiçek gibi bir görüntü elde ettik. İki ucu şey böyle. Şimdi bunu bununla birleştireceğiz. Fakat nasıl birleştireceğiz? Şöyle. Öncelikle yani ben bunu böyle yapayım, buradan dikeyim derseniz yanılırsınız, yamuk olur. Güzel durmaz. O yüzden önce şunu açarak tam dikmeniz gereken noktadan bir dikiş çekin aşağıya doğru. Sonra bunu kapatıp dikersiniz. Şimdi beraber öyle yapalım. Şimdi dediğim olay bu. Gördüğünüz gibi içeriden iki tane dikiş var. Neden? Çünkü önce bir tanesini tutturdum. Sonra diğerini üzerine kapatıp o şekilde diktim. Bu şekilde yaparsanız alttan da kayma vesaire olmayacaktır. Şöyle göstereyim. Ön düz ve yanlar lastikli. Şimdi bu kısmı da diktim. Ve overlock'unu çektim. Gördüğünüz gibi. Şimdi çevirip şuradan 1 santimden, 1 milimden pardon, yine bir baskı dikişi yapacağız ve bitireceğiz. Şimdi evet, son görüntüyü alalım. Cepler burada. Gördüğünüz gibi bu taşlanmış güzel bir kumaş. Taşlanmış tensel. Şöyle yanlardan baskı dikişi yaptık. Alttan yaptığımız dikiş. Yine içi tamamen kendi kumaşından. Şuradan 1 milimlik dikişi görüyorsunuz. Ön bel düz. Yanlar lastikli. Bunun içine tele kullandık. Burada tele yok, lastik var. Patı görüyordum. Patı da bu şekilde. Şuradan tutturmuştuk hatırlarsanız. Paçalarını da yaptık. Onları da gösterelim. Paçalarda şuradaki kalınlıklardan hiç hoşlanmam. O yüzden bir teknik göstermiştim. Öne çıkan videolarda var bu teknik. Oradan izleyip paçayı nasıl yaptığımı görebilirsiniz. İçteki spor dikişi de şöyle bir göstereyim tekrardan. Şuradaki şeyi kesmem lazım. İç paçada spor dikiş yaptım. Dış düz dikiş. Arkası tamamen lastikli.
Çok dökümlü bir kumaş olduğu için böyle net bir görüntü vermiyor şu anda. Daha döküm döküm oldu. Aynı zamanda bu kalıbı bayan giyimi için de kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.